Evet arkadaşlar. Yeni Mahalle istasyonu. Metromuza ilk girişimiz, bakalım metroya neler yapmışlar. Evet, bayağı bir derin görünüyor. Şimdi gidiyoruz. Üstü falan güzel yapmışlar. Bunlar acil çıkış bunlar herhalde.
Sen yerin altına değil mi? Sen yerin altında değil.
Bayağı bir yerin altı burası ha. Şuradan aklımıza para atalım.
Buradan 2 dakika.
Evet. Lokman Bey, tutar mısınız? Bakalım. Önce cüzdanımızı alıyoruz.
7 TL kesiyor.
Yapma ya.
Şaka yaptım.
<laughs>
Kanka sana vereyim akbil.
Kendime atalım.
Sami nerede Sami?
Sana geliyor.
İşleminiz yapılıyor. Sadece kağıt para girişi yapınız.
Ben de buna koyup bu kartı. <laughs> Neyse, 20 lira para.
20 yetmiyor diyor. Tabii 3,5 kesiyor tanesi.
Yettiği kadar.
Sen bir 20 daha al. <laughs>
İşleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyin. Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Tamam. Kaldı kaldır parayı.
Ama evet arkadaşlar.
Bitti.